Evet arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi karışımların ayrıştırılması ikinci kısım olarak buradan devam edeceğiz. Burada çözünürlük farkıyla ayırmadan birincisi kristallendirmeden bahsedeceğiz. Kristallendirme acaba nedir? Ne işe yarar? Nasıl yapılır? Öncelikle bundan bahsedelim. Kristallendirmeye şunu diyoruz. Katı sıvı homojen karışımlardan sıcaklık etkisiyle katının çözünürlüğünün azaltılarak düzgün geometrik parçalar halinde çöktürülmesine biz ne diyoruz? Kristallendirme diyoruz. Mesela şekerli sudaki sıcaklık yardımıyla şekerin çöktürülmesi buna örnek olarak verilebilir. Burada çözünürlük sıcaklık ilişkisini iyi bilmek lazım. Çözünürlük sıcaklık ilişkisinde şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki şurasına çözünürlük demiş olalım. Şuraya da sıcaklık demiş olalım. Eğer sıcaklık artarsa katıların çözünürlüğü artar. Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artan katıların tepkimesi endotermik tepkimelerdir. Bir de sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalan katılar var ki bu katıların tepkimesi de egzotermik tepkimelerdir. Egzotermik tepkimeler. Mesela bir katı içerisinde, katı sıvı homojen karışım içerisinde diyelim ki X katısı artı su var. İkisi bir katı suyun içerisinde çözülmüş ve homojen bir karışım olmuş. Bu katının çözünürlüğü de sıcaklıkla şu şekilde değişmiş olsun. Yani sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artan olmuş olsun. O zaman ben bunun sıcaklığını arttırırsam eğer bu katı suyun içerisinde iyice çözünerek daha da homojen bir karışım hale gelmiş olacak. Eğer ben sıcaklığını azaltırsam bu katı yavaş yavaş sıcaklığını azalttığım için çözünürlüğü ne yapacaktır bu katının? Azalacaktır. Çözünürlüğü azaldığı için katı belli bir süre sonra yavaş yavaş dibe çökecektir. Dibe çöktüğünde su ve katıyı birbirinden ayırarak ayrıştırmış olacağım. Biz buna ne demiş oluyoruz? Buna normal kristallendirme demiş oluyoruz. Bir de ayrımsal kristallendirme var gençler. Ayrımsal kristallendirmeye de şunu söylüyoruz. Kristallendirmede bir katı bir sıvı vardı. Ayrımsal kristallendirmede ise olabilmesi için, ayrımsal kristallendirmeyi yapabilmemiz için sıvıda en az iki katı homojen olarak çözünmüş olmalı. Homojen çözünmüş olmalı. Diğer bir noktamız, bu katıların çözünürlükleri birbirinden farklı olmalı. Katıların çözünürlükleri Çözünürlükleri evet birbirinden farklı olmalı. Hocam farklı derken neyi kastediyoruz? Farklı derken biraz önce söylemiş olduğum şeyi. Şurası çözünürlük, burası sıcaklık grafiğiydi. X katısını böyleyse Y katısı da nasıl olacak? Böyle olacak. Peki bu karışıma baktığımız zaman böyle bir karışım yapmış olalım mesela. Diyelim ki X artı Y artı su var ve bu karışım nasıl bir karışım? Bu karışım homojen bir karışım. Yalnız çözünürlük sıcaklık grafiği de şöyle. Çözünürlük sıcaklık X'inki bu şekilde, Y'ninki ise bu şekilde. Ben ilk başta bu katıyı ne yaparım? Katıyı ısıtırım. İlk başta ısıttığım zaman, ısıttığımda kimin çözünürlüğü azalıyor? Bakıyorum sıcaklığını arttırdığım zaman Y'nin çözünürlüğü ne yapıyor? Azalıyor. Y'nin çözünürlüğü azaldığı için Y belli bir süre sonra ne yapacak? Y belli bir süre sonra kabın dibine çökmüş olacak. Peki yukarıda ne kaldı? Yukarıda X ve su kaldı. Ben bunu şu şekilde yaparım. Süzme yaptığım zaman gençler artık karışımın içerisinde kim kalmış oldu? X ve su kalmış oldu. Çünkü ben Y'yi artık süzme yaparak Y'yi ayrıştırmış oldum. Peki ilk başta ısıtmıştım. Şimdi soğutursam, soğuttuğum zaman X'in çözünürlüğü, yani sıcaklığını azalttığım zaman X'in çözünürlüğü ne yapıyor? Azalıyor. X'in çözünürlüğü azaldığı için X belli bir süre sonra kabın dibine çökecektir. Kabın dibine çöktüğü zaman yukarıda da su kalacak. Ben tekrardan buradan bir süzme yaptığım zaman gençler X ve suyu birbirinden ayırt etmiş olurum. İşte bir karışım içerisindeki katıları sırasıyla çöktürme işlemine biz ne diyoruz? Ayrımsal kristallendirme diyoruz. Tekrar söylüyorum. Bir katı içerisinde birden fazla, bir sıvı içerisinde birden fazla katı homojen olarak çözülmüşse ve bu katıları ben sırasıyla çöktürüyorsam bu işleme ayrımsal kristallendirme işlemi denir diyoruz. Evet, bunu da söyledikten sonra gençler devam ediyoruz. Geliyoruz ekstraksiyona. Bakın şu üç tane ismi bilin dedim. Bir, aktarmanın diğer bir isminin dekantasyon. Yüzdürmenin diğer bir isminin flotasyon. Özütleme, çekmenin diğer bir isminin de ekstraksiyon olduğunu kesinlikle bilin. Peki nedir hocam ekstraksiyon? Ekstraksiyon, katı veya sıvı bir karışımın ilave edilen çözücü yardımıyla karışmış olduğu diğer katı veya sıvıdan ayrılmasına biz ekstraksiyon, özütleme veya çekme işlemi diyoruz. Mesela buna güzel bir örnek verebiliriz. Şeker pancarını örnek verelim.
Gençler, şeker pancarını alıp ince ince kıyıp bir 80 santigrat derecedeki sıcak suyun içerisine attığımız zaman 80 santigrat derecede sıcak suyun içerisine attığımızda bu şeker pancarı sıcak suyun içerisinde çözünecek. Suyun içerisinde su artı şeker, pancarın içerisindeki şeker suda çözünecek. Ama pancar da ne yapacak? Pancarın katısı da dibe çökmüş olacak. Suda çözünmeyecek. Daha sonra ben bunu süzme yaptığım zaman gençler neyi ayırmış oldum? Pancarı ayırmış oldum. Geriye ne kaldı? Su artı şeker kalmış oldu. Su şekeri de ben ne yaparım? Kristallendirme yaparak su ve şekeri birbirinden ayırt etmiş olurum. İşte bir karışımdaki istenen bir maddeyi başka bir çözücü yardımıyla çekip almaya biz ne diyoruz? Ekstraksiyon, diğer bir ismiyle özütleme ya da çekme işlemi diyoruz. Veya başka ne örnek verebilirsiniz? Tuzlu sudan tuz eldesi veya yağlı bitkilerden yağ eldesi, ilaç ve parfüm maddelerinin bitkilerden elde edilmesi, bunlar özütleme işlemine örnek verilebilir. Veya işte çay demleyeceksiniz. Siz çaydanlığın içerisine tutar, sıcak suyun içerisine çayı attığınız zaman bu çay özünü ne yapacaktır? Sıcak su içerisine verecektir. İşte siz çayın içerisindeki o özünü çekip almaya, sıcak su yardımıyla çekip almaya ne dedik? Ekstraksiyon, özütleme dedik. Veya işte hep derler söğüt ağacının dibine oturursanız baş ağrınız varsa geçer. Söğüt ağacında salisilik asit vardır. Salisilik asit de aspirinin ham maddesidir. Dolayısıyla o söğüt ağacından salisilik asidi çekip almaya da yine ne deriz biz? Özütleme, çekme veya diğer bir ismiyle ekstraksiyon deriz. Şimdi geldik hal değiştirme sıcaklık farkı ile ayırmaya. Bunlardan birincisine damıtma diyeceğiz. Damıtma. İkincisine de ayrımsal damıtma diyeceğiz. Peki damıtma ile ayrımsal damıtma arasında ne gibi farklar vardır? Gençler, damıtma katı sıvı homojen karışımlar için kullanılır. Katı, sıvı, homojen karışım. Hocam ama kristallendirmede de katı sıvı homojen karışım vardı. Evet, kristallendirmede de katı sıvı homojen karışım var ama farkını söyleyeceğim size. Ayrımsal damıtma da en az iki sıvının birbiri içerisinde homojen olarak çözülmesi lazım. Peki damıtma işleminde maddelerin hangi özelliğinden faydalanılır? Kaynama noktasından faydalanılır. Kaynama noktalarından faydalanılır.
Ayrımsal damıtma yine aynı şekilde burada da kaynama noktalarından faydalanır. Bakın eğer sıvı sıvı homojen karışım olduğu zaman ayrımsal damıtma yapıyorum. Sıvı sıvı heterojen olsaydı ayırma hunisi yapacaktım. Peki damıtma düzeneği ile ayrımsal damıtma düzeneği arasında ne fark var? İkisinin arasında şu fark vardır. İkisinin arasında birer balon joje. Bu balon jojenin altında bir ateş. Mesela içerisinde ne var? İçerisinde su artı tuz olmuş olsun. İçerisinden geçen bir boru var. Bu borunun da etrafında yine aynı şekilde geçen başka bir cam boru var. Bu cam borunun içerisinden de su geçiyor. Su geçişinin sebebini söyleyeceğim. Şuradan su girişi diyoruz. Şuraya da su çıkışı diyoruz. Ben aşağıdan ısıttığım zaman buradaki su molekülleri ne yapacaktır? Buharlaşacak. Su molekülleri buharlaşacak ama bu beher glass içerisine su molekülleri buhar halinde dökülemez. Peki su molekülünü ben buhar halinde, yani su buharını, gazını sıvı hale getirmek için ne yapmam lazım gazı? Soğutmam lazım. Gazı soğutmak için de bu dıştaki su girişinden suyu gönderiyorum. Bu su dıştaki borunun içerisinde dolanarak bu borunun içerisindeki buharı ne yapıyor? Sıvı hal, soğutuyor, sıvı hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla o buhar buraya artık sıvı halde dökülmüş oluyor. Belli bir süre sonra burada su, burada da ne kalmış oldu? Tuz kalmış oldu. İşte su ve tuzu homojen, katı sıvı homojen karışımı birbirinden ayırt ettim. Bu yönteme biz ne diyoruz? Damıtma yöntemi diyoruz. Peki ayrımsal damıtmada durum nasıl? Ayrımsal damıtmada da düzeneğimiz aynı düzenek. Düzenek aynı düzenek. Yalnız düzeneğimizin diğer damıtma düzeneğinden ayıran bir farkı var gençler. O fark da şu. Yine buradan bir tane boru geçiyor. Bunun içerisinde fraksiyon borusu dediğimiz şöyle burgu halinde bir boru vardır. Bu burgu halindeki borunun manasını da söyleyeceğim şimdi size. Bunun içerisinde ne olmuş olsun? Alkol artı su olmuş olsun. Alkolün kaynama noktası 78, suyun kaynama noktası da kaçtır? 100'dür. Ben buradan ısıttığım zaman ilk başta kim buharlaşacak? Alkol. Alkol buraya buhar halinde dökülmez. Çünkü buhar halinde buradan uçar gider. Ben buraya buhar halinde değil de sıvı halde dökmem için buradan yine ne gönderiyorum? Su gönderiyorum. Buradan da o su dolandıktan sonra en son buradan lavaboya dökülüyor tekrardan. Ben bunu ısıttığım zaman kaynama noktası küçük olan alkol ilk önce buharlaştı. Buharlaştı, buharlaştı, geldi. Buradan suyu gönderdiğim zaman buhar halinde olan alkol tekrardan sıvı hale geldi ve buraya sıvı halinde ne dökülmüş oldu? Alkol döküldü. Bir önceki derslerde size şunu söyledik. Dedik ki Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır mı? Evet. O zaman 78 santigrat derecede burada alkol buharlaşırken aynı zamanda bir miktarda da su gelmiş midir? Evet. O zaman bu kapta alkol artı ne vardır? Su vardır. Ama alkolün oranı suyun oranından çok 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 nedir? Fazladır. Peki ben bu kabın içerisindeki alkol oranını arttırmak istiyorsam ne yaparım? Bu karışımı alır bir daha ayrımsal damıtma yaparım. Alır bir daha ayrımsal damıtma yaparım. Alır bir daha ayrımsal damıtma yaparım. Ama bu kabın içerisindeki bu kaba biz destilat kabı diyoruz. Destilat kabı diyoruz. Bu destilat kabı içerisinde hiçbir zaman %100 alkol olmaz. Her zaman çok az da olmuş olsa içerisinde su da nedir? Vardır. Fakat burada sıcaklığım artık 78'in üzerine geldiği anda 78.1 olduğunda ve yeterli süre beklediğim zaman bu kapta artık alkol bitmiştir. Geriye sadece kim kalmıştır? Su kalmıştır. İşte bu şekilde sıvı sıvı homojen karışımları kaynama noktası farkından yararlanarak yaptığımız ayrıştırma yöntemine biz ne diyoruz? Ayrımsal damıtma demiş oluyoruz. Ayrımsal damıtmada taneciklerin kaynama noktası farkından yararlanır. Gençler petrolü sorarlar. Petrol homojen bir karışımdır. Sıvı sıvı homojen karışımdır. Ve nasıl ayırt edersiniz? Ayrımsal damıtma yöntemiyle ayırt edebilirsiniz diyoruz. Peki demiştim ki size biraz önce damıtmayla kristallendirme arasındaki farkı söyleyeceğim. Ortak yönleri de söyleyeceğim ikisinin ki zihninizde canlansın. Kristallendirme dedik. Bir de ne demiş olduk? Bir de damıtma. Damıtmanın diğer bir ismine basit damıtma, diğer bir ismine adi damıtma, diğer bir ismine de destilasyon denir. Destilasyon. Basit damıtma, adi damıtma veya destilasyon. Kristallendirme katı sıvı homojen karışımlar için yapılır. Doğrudur. Damıtma da katı sıvı homojen karışımlar için yapılır. Doğrudur. Kristallendirmede amaç sadece katıyı elde etmektir. Sadece katıyı elde etmektir. Benim sıvıyla hiçbir işim yok. Sıvıyı ne yaparsan yap. Ama damıtmada amaç katı ve sıvıyı ayrı ayrı elde etmektir. Bu ikisini de bilmekte fayda var. Peki, bunu da söyledikten sonra Devam ediyoruz. Ham petrolün bileşenlerini ayrıştırmasında tekrar söylüyorum, ayrımsal damıtma yöntemi kullanılabilir. Ham petrolü gönderdiğiniz zaman belirli sıcaklık değerlerine göre çeşitli maddeler elde etmiş olursunuz. Mesela 40 ile 175 santigrat derece arasında benzin, 150 ile 275 arasında jet yakıtı, diğer bir ismiyle gaz yağı dediğimiz maddedir. 225 ile 350 arasında motorin, diğer bir ismiyle dizel dediğimiz maddedir. 325 santigrat derecenin üstü makine yağı, gres yağı, mum gibi maddeler. İşte ondan sonra gemi için mazot, en altta da asfalt veya asfaltlarda kullanılan diğer bir ismiyle zift denen maddedir. Şimdi burada hemen bir görüntü var gençler. Onu göstereyim size, ondan sonra devam edeceğiz. Evet. Ham petrolü bir ısıtıcıdan geçiriyoruz. Isıtıcıdan geçirdikten sonra bakın ham petrol geliyor ve maddeler belirli sıcaklıklarda işte renklerine göre, o maddenin emasına göre ne yapabiliyor? Ayrılabiliyor. İşte en üst tarafta gördüğünüz gibi daha kütlesi daha küçük olanlar, en altta da kütlesi daha büyük olan maddeler toplanmış oluyor diyoruz. Evet, erime noktası farkıyla ayırmaya geliyoruz ki gençler biliyorsunuz ki metallerle metaller ne yapar? Homojen karışım yaparlar. O zaman diyoruz ki homojen karışım, evet, yani alaşım yaparlar. O zaman alaşımları ayırmak için alaşımların ayrıştırılmasında ne yapılabilir? Kullanılabilir. Mesela diyelim ki siz neyden bir alaşım yapmışsınız? İşte bakırla çinkodan bir alaşım yapmışsınız. Bakır ve çinkodan. Bakırın erime noktasını kaç vermiş mesela size? 1084. Çinkonun erime noktasında 419 vermiş. Siz bunu ısıttığınız zaman 419'a geldiğinizde yeterli bir süre beklendiğinde çinko artık eriyecektir. Geriye kim kalacaktır? Bakır kalacaktır. İşte iki tane metali birisini sıvı halde, diğeri de katı halde birbirinden ayırmış oldunuz ki buna da biz ne diyoruz? Erime noktası farkıyla ayrıştırma. Şimdi geliyoruz yoğunlaşma noktası farkından ayrıştırma. Gençler gaz gaz karışımları homojen karışımlardır. Gazları ayırt ederken yoğunlaşma sıcaklıkları farkından yararlanarak ayırt edebilirsiniz. Mesela şöyle düşünün. Diyelim ki iki tane gaz var. İşte sıvı, sıvı artı gaz, gaz. Bu gazın kaynama noktası 78. Diğer gazın kaynama noktası da nedir işte? Diğer sıvının kaynama noktası da 100. İkisi de gaz halinde. Peki ilk olarak yoğunlaşacak hangisidir? Kaynama noktası büyük olan mı, kaynama noktası küçük olan mı? Diyelim ki siz de şuralarda sıcaklığınız 200 santigrat derecede bir yerdesiniz. 200 santigrat dereceden aşağıya geldiğim zaman aşağıya inerken ilk başta 100'e uğrarım değil mi? Evet. O zaman ilk önce yoğunlaşacak olan kimdir? Kaynama noktası büyük olandır. Bu yoğunlaştıktan sonra diğer sıvı, diğer gaz yoğunlaşabilir. O zaman diğer Gazın yoğunlaşması yani kaynama noktası 78 olduğundan yoğunlaşma noktası da yine 78'dir. O zaman diyoruz ki kaynama noktası büyük olan madde, kaynama noktası büyük olan maddeler ilk önce yoğunlaşır. Bunu unutmayalım. Tamam. Önemli bir nottur. Peki. Şimdi buraya kadar fark ettiyseniz hep karışımların ayrıştırılmasından bahsettik ki karışımların ayrıştırılması fiziksel ayrıştırma yöntemleriydi demiştik. Bir de kimin ayrıştırılması var? Bir de bileşiklerin ayrıştırılması var. Bileşiklerin ayrıştırılması da kimyasal ayrıştırma yöntemleridir. Şu ana kadar bahsettiğimiz damıtma, ayrımsal damıtma, kristallendirme, ayrımsal kristallendirme bunların hepsi fiziksel ayrıştırmaya giren yöntemlerdi. Kimyasal ayrıştırma yöntemlerinden en fazla bilmemiz gereken iki tane ayrıştırma yöntemi var. Bunlardan birincisi ısı enerjisiyle ayırma. Önceki derslerde de bahsetmiştim. Diğeri ise elektrik enerjisi yani elektrolizle ayırma. Şimdi bir bileşiğe siz ısı verdiğiniz zaman eğer bileşik başka bileşik ya da elementlere dönüşüyorsa buna biz ne diyoruz? Kimyasal ayrıştırma yöntemi diyoruz. Ama ısı enerjisiyle ayırma kesinlikle kimyasaldır diyemem. Olayın sonucuna bakmanız lazım gençler. Mesela tuzlu suyu siz ısıttığınız zaman tuz ve suyu birbirinden ayırt edebilir misiniz? Evet. Tuz ve suyun birbirinden ayırt edilmesi kimyasal değil, fiziksel bir ayırma yöntemidir. O zaman ısı enerjisiyle ayırma olayın sonucuna göre fiziksel de olabiliyor, kimyasal da. Eğer bir bileşiğe ısı vererek bileşiği parçalıyorsanız bu kimyasaldır. Ama bir karışıma ısı vererek ayrıştırıyorsanız bu da fizikseldir diyoruz. Elektroliz diyoruz. Elektrik enerjisiyle ayırma yöntemidir. Bileşikler elektrik enerjisiyle ayrıştırılarak neyine? Bileşenlerine dönüştürülebilirler. Mesela siz suyu elektroliz ettiğinizde ki bunu elektrokimya konusunda, LYS konusunda çok teferruatlı olarak işleyeceğiz zaten gençler. Suyu elektroliz ettiğinizde su tekrardan suyu oluşturan hidrojen ve oksijen elementlerine dönüşüyor. Dolayısıyla suyun elektrolizi nasıl bir olaydır diyoruz yine? Kimyasal bir olaydır demiş oluyoruz. Işık enerjisiyle ayırma var. Buna fotoliz diyoruz ama çok önemli bir nokta değil. Işık enerjisi yani fotoliz ile bazı bileşikler ne yapılabilir? Ayrıştırılabilir. Özellikle fotoğrafçılıkta film üzerindeki gümüş bileşikleri ışıkla temas edince gümüş elementini ne yapıyor? Ayrışıyor. Çok önemli bir kısım değil gençler. Evet, şimdi buraya kadar anlatmış olduğumuz kısımla alakalı birkaç tane örnek çözelim. Ondan sonra bir dahaki videomuzda atom ve yapısına geçmiş olalım.
Şimdi gençler baktığınız zaman yukarıdakilerden hangileri şekerli su çözeltisini bileşenlerine ayırmada kullanılır? Şekerli suya baktığınız zaman şeker katı, su da sıvı olduğundan dolayı katı sıvı ve nasıl bir karışımdır? Homojen bir karışımdır. Şimdi katı sıvı homojen karışımı kristallendirme ile ayırabilirim. Evet. Ayırma hunisi kimi ayırmada kullanılırdı? Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullanılırdı. Örneğin zeytinyağı su gibi. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımları ayırmaya yarar. Mesela etil alkol su gibi. Dolayısıyla bunlarda katı olmadığından dolayı bu olmaz. Doğru cevabımız kristallendirme olmalıydı. İkinci örneğimize bakıyoruz şimdi. İkinci örneğimiz diyor ki saf X, Y ve Z maddelerinden oluşan karışımı ayrıştırmak için önce ayırma hunisi. Gençler hemen burada şunu yapıştırmanız lazım. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılır. Sonra ayrımsal damıtma. Evet, ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımları ayırmaya yarar. İşlemleri sırasıyla uygulanıyor. Bu karışımın ayrıştırılmasında özelliklerinden hangileri kullanılmamıştır? Şimdi ayırma hunisi yoğunluk farkıyla ayrıştırılırdı. Yoğunluğu büyük olan aşağıda, küçük olan yukarıda. Ayrımsal damıtma kaynama noktası farkı ile ayrıştırılırdı. Dolayısıyla yoğunluk farkı kullanılmıştır. Kaynama noktaları farkı kullanılmıştır. Fakat manyetik özellik kullanılmamıştır. Manyetik özelliğin kullanılması için ortamda mıknatısın çekmiş olduğu C, N, F maddelerinden herhangi bir tanesinin olması lazım. Ama bakıyoruz ki ortamda C, N, F maddeleri yok. Dolayısıyla bu kullanılmamıştır diyoruz. Evet, örnek 3'e baktığımız zaman yukarıda verilen karışımları bileşenlerini ayırmak için verilen ayırma yöntemlerinden hangileri yanlıştır? Gençler kum su. Kum su katı sıvı heterojen karışımdır. Katı sıvı heterojen karışımı süzme ile ayırabilirim. Doğrudur. Tuz su katı sıvı homojen karışımdır. Bunu kristallendirme ile ayırabilirim. Doğrudur. Etil alkol su sıvı sıvı homojen karışımdır ki sıvı sıvı homojen karışımları ayrımsal damıtmayla ayırabilirim. Doğrudur. Şekerli su katı sıvı homojen karışımdır. Katı sıvı homojen karışımları süzmeyle ayıramam. Katı sıvı homojen karışımı ya kristallendirme ya da damıtmayla ayırabilirdim. Dolayısıyla 4 numaramız yanlıştır.
Ve son sorumuza geliyoruz. Diyaliz yöntemiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Katı sıvı heterojen karışımlar için uygulanır. Evet, diyaliz artık kolloid karışım dediğimiz, yani homojen gibi görünen fakat bakıldığında karışım aslında homojen değil, heterojen karışım olan karışımlar için kullanılan bir yöntemdir. Katı sıvı heterojen karışımlara uygulanır, doğru. Heterojen karışımlara uygulanır, doğru. Diyaliz tüpü içinde küçük moleküller, küçük moleküllerden kastımız üre. Üre kalırken büyük moleküller, yani kan hücreleri veya proteinler yarı geçirgen zardan dışarı çıkar. Tam tersi olacaktır arkadaşlar. C şıkkı yanlıştır. Böbrek hastası insanların kanının temizlenmesinde kullanılan yöntemdir. Doğru. Kolloid karışımlar için kullanılan bir yöntemdir. Doğru. Dolayısıyla C şıkkımız da burada yanlıştır dedik ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olmuş oldu. Evet, madde ve ayrıştırılmasını, maddelerin ayrıştırılmasını burada bitirmiş oluyoruz. Diğer dersimizde atom ve yapısından devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.